Yayını bitirmeden bir 3-4 dakikada Rezan Epözdemir konusunu tekrar açmak istiyorum. Özellikle bu adliyede süregelen bazı iddialar vardı. O konuyla ilgili de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Hangi iddiaları soruyorsun?
Rezan Epözdemir'in, işte diğer avukatların, hukukçuların adliyede kurduğu bir ağdan bahsediliyordu.
Ya şimdi Engin orada tamam duyuyoruz bunları ama şimdi şöyle bir durum var. Hani bu duyumla burada bir ithamda bulunmak çok doğru değil. Ben çünkü avukatların avukatlarla ilgili söylediği şeylere ben biraz soru işaretiyle yaklaşırım. Onu belirteyim. Çekememezlik de olabilir, sevmemek de olabilir, ya başka şeyler de olabilir ama ya bu çok konuşulan bir durumdu. Çok konuşuluyordu. Şimdi Rezan Epözdemir ben açıkçası bir taraftan da adamı takdir ediyorum. Niye takdir ettiğimi söyleyeyim.
Neden?
84 doğumlu yanlış hatırlamıyorsam biri.
O dönemler.
Yani o 84-85. Bir şekilde kendi PR'ını, takdir ettiğim noktayı söyleyeyim, çok iyi yapan bir avukat. Ve o PR'dan bir yerlere kadar gelebildi ve çok iyi paralar kazanan, Galatasaray Yönetim Kurulu üyeliği yapan bir şeye geldi. O yüzden hani bu açılardan ben Rezan'ı hırslı bir adam. Bunu belirteyim yani hırslı bir adam. Bunu bir yerlere gelebildi. Ha şimdi yargı kısmına gelirsek. Türkiye'de zaten yargının baştan aşağı düzeltilmesi gerekiyor. Yani baştan aşağı düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi bu sadece rezanlık, şunluk, bunluk bir mesele değil. Doğru yani şunu diyorsan hani dedikodusu her yerde dolanıyor. Yani Rezan Epözdemir işte bilmem şunu çıkarmak için şundan bu kadar para almış. Konuşuluyor. Şimdi bunu tabii ben
Ki biz bu iddiaları Uğur Poyraz'a da sorduk. Yani Uğur Poyraz dedi ki ben Rezan'ı uzun süredir tanırım, severim de. Başka isimler de konuşuluyor. Tabii ki isim vermek yanlış, bunları açıklamak yanlış ama benim de kulağıma çok ciddi adliye içerisinde duyumlar geliyor. Hatta bazı zamanlarda şahit de olduk dedi.
Ya şimdi bu konuşuluyorsa bak bunun tespiti çok basittir. Açık söyleyeyim.
Değil mi?
Ya çok basit. Rezan Epözdemir abi telefonuna bakılır. Baz kayıtlarına bakılır. Aldığı davada ya da işte ilgilendiği davadaki sanığın dosyasına bakılır. Tahliye oldu mu olmadı mı bakılır. Ya bunları çıkarmak çok, ben bunu çıkarmak istedim de adliye çarkında dönen rüşveti çok kolay ortaya çıkarırsın.